Yedinci Koğuştaki Mucize tartışmalara neden oluyor. Neden? Oyuncuları ve kadrosu merakla araştırılıyor. yedinci Koğuştaki Mucize filmi Türkiye'nin en iyi uluslararası film Oscar adayı oldu. Kadroda kimler var? Aras Bulut İynemli, Nisa Sofya Aksongur, Songur, İlker Aksum, Celile Toyon, Mesut Akusta, Deniz Baysal ve birçok değerli isim var. Yönetmen Mehmet Ada Öztekin. yedinci Koğuştaki Mucize filmi doksan üçüncü Akademi Ödülleri'nde en iyi uluslararası film Oscar adayı olarak belirlendi. Sinema alanındaki meslek ödülü temsilcilerinden olan on altı kişilik seçici kurul belirledi bu adayı. İkincisi de yanlış bilmiyorsam Gölgeler İçinde hala diğer filmde.
Evet.
Tabii bu e, aday olduktan sonra da e, değerli yönetmen Ömer Faruk Sorak e, Türkiye'deki yabancılaştırmayı eleştirdi ve şu anda bakıyor ne söyleyeceğim diye bir yazı paylaştı. on bir yabancı ile Avrupa'da başarı kovalayan Türk futbolu, beş yabancı ile şampiyon olunca böbürlenen Türk basketbolu, Kore dizilerini devşirip reyting alınca ilerlediğini zanneden Türk televizyonculuğu, Koreliler satın alınca büyüyen Türk sinema işletmeciliği ve şimdi de Kore filminden uyarlama bir filmle Oscar'da en iyi yabancı film ödülü alma sevdasında Türk sineması diye devam ediyor. Bu seçimi yapan, mesleğinde yetkin, kariyerinde seçkin jürinin saygıdeğer üyeleri, e, mevcut kararlarınızla özgün bir Türk sineması yaratma yolundaki üstün çabalarınızı ayakta alkışlıyor. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum diyoruz ve size de hoş geldin diyoruz Ömer Faruk Sorak.
Hoş bulduk.
Nasıl okuyabildim mi?
Hoş.
Doğru olarak yorumlayabildim mi buradan?
Evet, evet.
<laughs> Hoş geldiniz. Sesiniz gelmiyor yalnız.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Geliyor mu şu an sesim?
Aydın, ses gelmiyor.
Geliyor mu?
Kulaklık mı gerekiyor acaba?
Allah.
Sesi açmamış olabilir mi?
Ee,
Sesi açmamış olabilir misiniz
E
yok, ses açık.
Ömer?
diye bir ses geldi.
Ha, şu anda iyi.
E diye bir ses geldi.
Geliyor mu?
Ses açık.
Hoş geldin.
Evet.
Geliyoruz.
Açık.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi. Sağ olun ederim. Yani aslına bakarsanız tabii ben bunu yazdıktan sonra özellikle e, filmin içindeki oyuncuların ve yönetmen arkadaşları, hepsi benim arkadaşım. Sanki ben filme ya da onlara bir şey söylüyormuşum, onlara bir şey demeye çalışıyormuşum gibi bir algı oluştu.
Evet.
Yani filmi beğenmedim, içindekileri beğenmedim, bu kadar kötü film gönderilir mi dedim gibi bir algı oluştu. Aslında hiç alakası yok. Ben sadece bu benim ilk kez başka filmlerle bir ihtimal üzerine kendi filmimi yarıştırdığım ve gider umuduyla bu jürinin önüne koyduğum bir dönem değil. Daha önce de oldu bu ve ben hiçbir zaman böyle bir yorumda bulunmadım. Bunun bu yorumda bulunma sebebi aslına bakarsanız e, ve üzerinde şöyle şeyler de söylendi. Yani bunun yasal olarak bir engeli yok ki niye bu kadar konuşuyorsun? Evet, yasal olarak bir engeli yok. E, ama hani Türk sineması Türk sineması eşittir bu mudur?
Evet.
E, ve böyle mi bir sinema endüstrisinden bahsedilir ya da dünyada İran sineması, Japon sineması, işte e, Çek Cumhuriyeti sineması gibi bir e, köklü bir algı oluşmuşken bizim Türk sinemasından bahsettirme şeklimiz e, ülkemizi temsilen bunun işte iki bin on üç yılında yapılmış, aynı isimle üstelik yapılmış ve belki de e, bu iki bin on üç yılında Oscar yolunda da bir küçük de çaba içine de girmiş olma ihtimali yüksek bir filmle katılmak ne kadar doğru aslında.
Evet.
Benim sözüm tamamen jüriyeydi. E, o yanlış anlamayı da bir e, şey yapmak istedim. E, ortaya
Şimdi jüride kimler var biliyor musun?
Evet.
Ya aslına bakarsanız meslek birliklerinin benim de aslında hani çok ismen çoğuyla burada tanıştım.
Ben, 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 ben sayayım size. Ee, Türkiye ilk defa belki buradan öğrenecek. Seçici kurulda kimler var? TESİAP'tan Burhan Gün, FİAP'tan Ahmet Edibal, Edebali, SEYAP'tan Derya Tarım, Sinebir'den Mustafa Kara, SETEM'den Mehmet Güleryüz, SESAM'dan Hakan Türkşen, Biroy'dan Ayşegül Ünsal, B S B'den Kurtuluş Özgen, Senarist bir'den Zehra Çelenk, Asitem'den Muammer Sarıkaya, Film Yön'den Atalay, Atalay Taştekin, e, Sinesen'den Galip Görür, Çasot'tan Emre Yedin, Yetim, Soder'den Yusuf Sezgin, Siyat'tan Ali Ulvi Uyanık, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan Sinema Genel Müdürü Erkin Yılmaz. on altı kişilik jüri bu. Ee, ben e, bu dün Yusuf Sezgin'le konuştum, bugün katılacaktı ama e, kendi beyanı e, dün cep telefonunu e, düşürmüş, parçalanmış, e, tamirciye götürmüş.
Hı hı. Hı.
Çözülseydi bugün yayında olacaktı.
Evet, keşke oradan biri olsaydı da ben böyle tek taraflı konuşuyor da olmasaydım.
E, yayında olacaktı. Evet. E, oradan alacaktık ama ben oradan ben oradan ben oradan bilgi aktarayım.
Muhakkak onların da karşı argümanı vardır.
E, şimdi e, oylamada e, bir, iki, üç puan veriyorlar e, şeyler, oyuncu filmlere.
Hı hı.
Bu bir, iki, üç, üç puan sonunda iki film finale kalıyor. E, yirmi dört puan biri alıyor, on sekiz puan biri alıyor. yirmi dört puan alan film yedinci Koğuştaki Mucize, e, on sekiz puan alan Gölgeler İçinde. Bu iki film
Evet.
Hı hı.
e, tekrar e, tartışmalardan sonra oylamaya, kapalı zarf usulüyle oylamaya açılıyor. E, bu sırada e, tartışılıyor e, bu filmin e, daha önce e, sadece e, Güney Kore'de çekilmediği, e, başka adaptasyonlarının da e, olduğu, hatta yedi sekiz ülkede çekilmiş bu film.
Hı hı.
Se- seçici kurulu kim belirliyor Ali abi?
Fakat e, meslek örgütleri birer temsilci veriyor. Sinemadaki meslek örgütleri.
Hı.
E, yani bunun bir şeysi var, tüzüğü var.
Evet.
O tüzüğe göre kimi başkanını gönderiyor, kimi temsilcisini gönderiyor. Sonuç itibariyle e, bu tartışılıyor. Fakat bu yedinci koğuştaki mucize e, yani konunun çıkış noktası, yani e, ruhu e, Güney Kore formatı, fakat tamamen yerli bir film. Yani konu itibariyle e, Kenan Evren e, dönemini anlatan bir film. Oyuncusu, e, yönetmeni, yapımcısı, her şeyle bir e, Türk filmi, yerli film diye karar kılınıyor. E, hatta e, birkaç sene önce ya da e, daha yakın bir dönemde e, Fransa yönetmeni ve oyuncuları Türk olan e, bir filmi gönderiyor yabancı film dalında Oscar'a.
Evet. Kız kardeş. Evet.
E, bu da onlara bir e, esin kaynağı oluyor. E, yeniden oylamaya açılıyor. Yeniden oylama sonunda benim bildiğim e, beş oy Gölgeler İçinde'ye çıkıyor. on bir oy
Yedinci koğuş.
yedinci koğuştaki Mucize'ye. Şimdi yedinci koğuştaki Mucize enteresan bir film. Ee, sana katılıyorum. Yani e, yurt dışından e, Türkiye'de e, adapte edilen e, çok e, film, çok dizi var. Hatta bu filmlerden bir kısmı e, filmin ne ön jenerinde ne final jeneriğinde e, hangi filmden alıntı olduğunu bile jeneriğe yazmayan e, sahtekarlar bile e, çıkmıştır. Ama sonuçta hepimiz biliyoruz ki bu bir Japon filmi, bir Kore filmi falan. Sonuçta bu film e, pandemi döneminde Netflix'te yayınlandı. E, Fransa'da tüm filmler arasında bir numara en çok izlenen film çıktı. Amerika'da öyle oldu. Hatta Fransa'da sinema eleştirmenleri biz iki filmi de hatta üç versiyonunu izleyenler arasında e, orijinalinden çok daha iyi bir film diye yazdı bu yedinci koğuştaki Mucize'ye. Ama bütün bunlar e, yedinci koğuştaki Mucize'nin figür babasının e, Güney Koreli bilmem kim olduğunu değiştirmiyor.
Yani zaten benim anlatmaya çalıştığım şey de bu. Bu bir alışkanlık yarattı. Biz her şeyde başarı odaklı olduğumuz için, daha doğrusu hani ödül odaklı odaklı, karşılığında ticari olarak çok ciddi bir gelir beklentisi odaklı şekliyle baktığımız için, üstelik bu tür yarışmalara da böyle baktığımız için hazırda en kestirme, hazır bu kadar beğenilmişken, hazır bu kadar takdir görmüşken, orijinalinden bile iyi diye nitelendirilmişken biz bununla yola çıkalım diyor olmanın hazırcılığına aslında zaten ben birazcık e, kızıyorum. Yani çünkü biz eğer dizilerde e, özgün senaryo yazan arkadaşların yazdığı senaryoların, bu devşirme senaryoların çok daha başarılı olacağı, kurmanın, onun hikayesini kurmanın, onu seyirciye geçirmenin çok daha kolay olduğu gerçeği hareketle senarist arkadaşlarımız yakın zaman içinde ne üretecekler? Biz Türk sinemasını bir yere taşımakla ilgili ne yapacağız? Eğer iş böyle devam edecekse e, gibi bir e, rahatsızlıkla söyledim bunu. Yani ben size şöyle örnek vereyim. Şimdi bir adım daha öteye gidelim. Mesela geçen senenin Oscar birincisi Parazit filmi, yine bir Güney Kore filmi. E, bir arkadaşımız, Türkiye'den bir arkadaşımız, ya bu film çok iyiydi, çok da beğenildi, o hatta Oscar aldı. Şunu alalım, e, adapte edelim Türkiye'ye. Ve biz de bir, üstelik de adı Parazit olan bir filmle çıkalım. Seneye de bunu Oscar'a gönderelim. Zaten Oscar almıştı daha önce. Güney şeyde. E, şimdi biz de eğer bunun daha iyisini yaparsak, ki daha iyisini yapabilme kapasitesine gerçekten sahibiz. Ben eminim e, bizim Aras Bulut ve arkadaşları ve aynı yönetmen arkadaşla Parazit'i de çeksek Türkiye'de daha iyisini çekebiliriz. Yani onda hiçbir beis yok. Ama bu mudur? Yani bizim mesela bu sözünü ettiğiniz Kız Kardeşler e, filmi, e, Fransa filmi, bütün finansmanını Fransızların yaptığı. Türk ortak da olsa e, Fransa'nın bir yapımcı ortak sıfatıyla bu işi kendi filmin, kendi ülkesinden aday gösterdiği bir çalışma. Kaldı ki biz de yapabiliriz bunu. Yani bir Suriye gerçekliğini oyunculardan oluşan bir kadroyla nerede çekildiğinin de önemi olmaksızın çekip buna bir Türk filmi diyebiliriz. Çünkü yapımcısı kimliğini altında imzası olan bir şirketin yaptığı bir şey bu. Ya da Hollywood'un zaten toplamının birçok dünya ülkesinin iyi sinemacılarından oluştuğu ve kaynak olarak da dünya sinemasından beslendikleri bir büyük endüstri içinde uyarlama filmler yapmak, Martin Scorsese'in e, filmi bu konuyla ilgili çok gündeme geldi. E, hatta daha sonra biliyorsunuz Çağatay Ulusoy da Köstebek film, film uyarlamasıyla bir de dizi yapmıştı Türkiye'de. Bu, bununla işte Martin Scorsese de yapmıştı. Biz niye yapmayalım ki deniyor. Ya ben diyorum ki yapalım. Yani ödül alacaksak ama buna, yani buna olan sevincimizin ne kadar buruk olacağının farkında mısınız? Yani biz, ben basketbol ve futbol örneğini o yüzden verdim. Çünkü bize çok benziyor. Bizim sektörümüze de dönem dönem birileri giriyorlar ya da zaten var olan insanların münferit başarıları Türk sineması bir yere gidiyor zannettiriyor bizi. Futbolda da öyle. İki tane Almanya'da doğmuş büyümüş ve mümkünse Almanya milli takımına girmeden bizim tarafımızdan gel bizim takımda oyna denmiş. İki tane futbolcunun aynı döneme denk geldiği bir zamanda futbolumuz Futbolu ne vay anasını diye sevindiriyor. O arkadaşların performans düşüklüğü ya da yaşlanmalarının ardından eğer yeni biri gelmiyorsa arkadan, e, hazırdan biri gelmiyorsa yine e, Türk futbolu yerlerde sürünüyor. Şimdi Naim Süleymanoğlu bin bir zorluklarla uçağa bindirildi, Türkiye'ye getirildi. Türk halteri aldı başını gitti zannetti gibi bir yanılsamanın içinde olduğumuz duygusunun altını çizmek için söyledim ben bunu. Yoksa ben de biliyorum ki yani yasal olarak buna engel varmış da ben de vay ahlaksızlar bak gördünüz mü yasal olarak da buna şans şeyiniz olmadı, hakkınız olmadığı halde siz bir şey deliyorsunuz zannet, zannetti.
Yani Türk başarısı değil bunların hiçbiri diyorsunuz. Yani yap
Buna üzül, üzüntüm ne biliyor musunuz?
Evet.
Buna bazı e, tırnak içinde yazar arkadaşlar da katıldılar buna. Yani Twitter'da, sosyal medyada çok fazla böyle yani iletişimde olmayı seven o arkadaşlar da yarın bir gün yazacak bir şey bulamayacaklar. Çünkü ben onların çoğunu biliyorum. Benim de bir senaryom var. Ben de çalışıyorum üzerinde dedikleri. Ama böyle giderse kimseye satamayacakları bir yere doğru gidiyor Türk sineması. E şimdi e, ikinci filmin adını unuttum. Lütfen söyler misin o şeyi e, aday olan e, yedinci Koğuştaki Mucize.
Gölgeler içinde.
Gölgeler içinde.
Gölgeler İçinde. Şimdi ben afişine bile
Evet.
Erdem, Erdem Tepegöz'ün filmi.
baktığımda yani afişine bile baktığımda diyorum ki ne kadar yani ne kadar izlemek istetiyor insana kendini. Yani hani e, ben diyorum ki az olsun, e, bu sene olmasın, üç sene olmasın ama dördüncü sene bizim ürettiğimiz ve bir şeyler üretebilmemizin destek gördüğü. Çünkü jüri üyelerinin tercihleri de bu desteği e, ileriki zamanlar için motive edici yönde olmalı. Yoksa abi hazır Fransızlar da çok sevdi filmi, orijinalinden de daha iyi dedi. Biz de gidelim bunu yapalım. E biz alalım iki tane Kore şarkısını Türkçe'ye çevirip Eurovision'a katılalım. Yani bu, bu mantık değil ki yani. Yani bu sadece başarı odaklı.
Yerli kokmayan ürünler, evet.
Bu sadece yani gidelim böyle olursa hazır beğenilmişken o beş tane filmden biri olur muyuz? Ya İnşallah oluruz bu arada. Yani hiç bununla ilgili de bir şeyim yok benim. İnşallah oluruz. Ama bilelim ki oraya bu başarıyı e, bu başarıyı elde ettiğimizi zannettiğimiz dönemde altında imzası olan başka insanlar da var. Yani özgün değiliz. E, ve bizim maalesef e, bir araya geldiğimizde ya da böyle hani büyük cümleler etmek için e, yan yana gel, tesadüfen ya da büyük cümleler etmek için özellikle yan yana gelen sektör insanlarımızın kendi başlarına kaldıklarında gemisini kurtaran kaptan e, şeyiyle, duygusuyla hangi söylediklerinin dışında davrandıkları gerçeğini de biliyorum bir taraftan ama bu daha e, yapımcılar üstü, oyuncular üstü, yönetmenler üstü bir durum. Bu bir e, Türk sinemasının bir e, politikasının olması lazım ve bu politikayı yaratanların da dışarıdan müdahale edilmeden ya da edilmeye gerek duymadan sektörün içindeki insanlar tarafından dizayn edilmesi lazım.
Evet yani
Yoksa böyle bir araya toplanıp en çok sözü geçenin e, ya da en çok e, oy alanın e, ne olursa olsun gönderileceği bir film olmamalıydı.
ya bu
yedinci koğuştaki mucize diyorum ben.
Siz?
Ya ben bugün yazdım, e, yani Ömer Faruk Sorak'ın eleştirisi sanatsal değil, ilkesel. Yani e, milli takım sahaya çıkıyor, İstiklal <laughs> Marşı çalıyor. İstiklal Marşı'nı söyleyemeyen milli futbolcu milli futbolcularımız var. Türkçe bilmiyor. Yani orijini Türk ama yani e, yani bu e, dramatik bir
Evet. Yani bunda, bu da, bu da şey. Yani bu da hani ben hani meselenin ben yerel olmak, yani ben hep şöyle bakıyorum. Buradan evrensel olunmaz. Yani biz önce yerel e, hikayelerimiz üzerinde bizim kendi kendimize nasıl ki Türk sineması başka sinemalardan çok daha farklı bir şekilde seyircisinin en çok tercihen izlediği e, ve kendi filmlerine gitmeyi seven bir seyirci profilinin olduğu bir ülkeydik. Pandemiden sonra ne olur bilmiyorum ama o zamana kadar öyleydik. E, bu duygumuzu, ya biz bu kendimizi bu tür e, tercihleri sebebiyle böyle bir seyirciye sahip olmanın avantajını kendi içimizde yaşasak, sonra da bunu bütün dünyanın e, bizden çok uzaktaki e, yaşayan insanların kalbine de dokunabilsek keşke. Ama ben bu filmi daha önce görmüştüm diye bir laf vardır yani, ben bu filmi daha önce görmüştüm. Yani bana bunu anlatmaya anlamına gelen bir laftır ya bu, ben bu filmi daha önce görmüştüm. E bu film daha önce görüldü. Daha iyisini yapıyor olmak, bunu biz yaptık, daha iyisini yaptık. Yarışmada da ödülü biz hak ederiz herhalde. Yanılsaması içine girmemeyi gerektirirdi. Jüri açısından söylüyorum.
yani bu şuna bu,
Tekrar ediyorum. Sanatsal hiçbir cümle kurmadan söylüyorum.
Evet.
evet, şimdi bu şuna benziyor. E, Fatih Aksoy e, Met Yapım e, Umutsuz Ev Kadınlarını e, bölüm başı beş bin e, dolar verip e, Türkiye'de adapte etti. Sonra o <laughs> Umutsuz Ev Kadınlarını bölüm başına elli beş bin dolara yurt dışına ihraç etti.
Çok güzel. Çok güzel. Bu ticari bir başarıdır ve bunu ben bunu böyle söylüyorum.
E, evet.
Ticari amaçla ben de yarın bir filmin uyarlamasını, remake'ini yapmak isterim. Tercihim benim yaptığım filmlerin birileri tarafından yapılmak istemesi tabii ki ama değilse de yani bu filmin remake haklarını alıp Türkiye'ye adapte edersek çok başarılı olur. yedinci koğuştaki Mucize gibi. E, çok olur demek ticari bir karardır. E, hiç kimsenin buna diyecek lafı yoktur. Nitekim yedinci koğuştaki Mucize bu kadar gişe rekorları kırarken kimse ağzını açıp e, tabii ya alırsan Kore'den filmi tabii alırsın bu kadar kazanırsın bu kadar para gibi kimsenin buralarda gözü yok. Yani bununla ilgili hiçbir cümle kurmuyorum ben. Ben sadece tercihan hangi bir filmin Türkiye'yi temsilen Oscar'a gönderilmesi kararı veren jürinin tercihlerinin bu bilinçle olması gerektiğini düşünüyorum ki ileri dönemlere motive etsin insanları daha iyisini üretmekle ilgili.
Yerli olmadıkça Türk'ün e, yapımı diye övünmek doğru değil. Hani şey çocuklukta vardı ya, yerli malı yurdun malı. Yani kendi şeyimiz olmadığı sürece doğru.
Gerçi
Dur. Pardon. Pardon. Evet, durum bu yani.
prodüksiyon olarak ne oldu?
Evet.
İpek Hanım talimat mı veriyor? Ne oluyor?
Efendim?
İpek Hanım bir şeyler müdahale mi ediyor?
Yok yok.
Ne oluyor?
Yok yok. Şey, e, bir toplantımız vardı da. Top-
Ha, anladım.
Ha, tamam.
toplantıya yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Şimdi e, e, sen aynı, sen aynı zamanda dizi çeken, dizi yöneten e, bir e, sanat dünyasının önde gelen isimlerinden birisin.
Beni de, beni de konuşuyorum zannediyorum.
E, şu anda televizyonda en çok izlenen dizilerin e, hemen hemen hepsinin e, format olduğunu, e, adaptasyon olduğunu da e, e, Türkiye'de e, özgün senaryo ortaya çıkarmanın her geçen gün zorlaştığını da e, görüyorsundur herhalde.
Hı hı.
Yani dün geceki reytinglere baktım.
Evet.
E, Kuruluş Osman e, A T V'deki uzunca bir süre e, bir numaraydı. Ama e, dün itibariyle e, Sadakatsiz e, onu totalde de geçti. Hem de bayağı farklı. E, Türkiye'de e, bir taraftan e, RTÜK onu cezalandırıyor. E, içeriğindeki e, bir gönülde iki kalp olmaz diye. E, aynı hafta seyirci <laughs> ödüllendiriyor. Yani <laughs> böyle bir
Halk da izliyor.
Evet.
e, böyle bir açmaz içindeyiz.
Evet.
E, maalesef dizilerde de e, yani Mucize Doktor'dan e, Hekimoğlu'na, e, Sadakatsiz'den şu anda aklıma gelen birçok dizi, e, iyi izlenen dizi, format dizi. E, sadece üç tane, e, o da psikolojik dizi
Ger- gerçek hayat hikayeleri de izleniyor Ali abi.
ama üç tane e, e, Gülderen e, Budayıcıoğlu, Gülseren Budayıcıoğlu'nun
Yani, evet. Budaycı'nın.
Evet.
dizileri, daha doğrusu hikayeleri. Onun dışındakilerin çoğu format. E, o da e, sektörün başlı başına e, başka bir sorunu bence.
Evet.
Aynen öyle.
Benim var mı proje yakında?
Ee, çalışıyoruz üzerinde bazı birkaç proje. Bakalım inşallah olacak. Bir tane şimdi bu e, Eksen'e bir kadın cinayetleri konulu bir dizi hazırlığı içindeyiz. Bildiğimiz ve hani çok bizi kamu vicdanı çok yaralamış dik kadın cinayetleri ve kadın tacizleri üzerine kurulmuş bir dizi.
Yıllardır gündemde. Evet.
Evet. Onun hazırlığı içinde.
Yani bugün yine haberlerde var. E, maalesef e, İzmir'de genç bir kadın e, koruma talebine rağmen e, yerine getirilmemiş. E, sevgilisi tarafından ya da nişanlısı mıydı vurularak öldürüldü.
Hı hı.
Bir bakayım. E, Twitter, Twitter'da T T'de e, Çilem Kılıç.
Gerçek.
Yani bu ülkede maalesef e, yirmi üç yaşında e, boşandığı e, eşi tarafından öldürülmüş.
Evet.
Talep etmiş. Boşandığı eşi Alper Gül e, kendisini tehdit ediyor diye e, koruma talep etmiş.
Evet, maalesef hayatını kaybetti.
Yerine getirilmemiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin aile mahkemeleri e, bir ünlü bir ünlü hakkında konuştuğu zaman hemen uzaklaştırma kararı çıkarıyor ama e, bu yaşamları kurtarmak için e, koruma kararları maalesef verilmiyor.
Hı.
Çok teşekkürler Ömer Faruk Sorak.
Doğru. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizden de gerçek hayat hikayesi geliyor yani yakında. Bunu da söyleyebiliriz herhalde.
Evet, evet. Evet.
Eksen'de Acun Ilıcalı'nın e, şey kanalı e, Pay T V
Evet.
Dijital platform.
mi artık dijital platformu?
İşte.
Evet.
Pay T V mi? Dijital platform ama Eksen.
Eksen.
Eksen kayması yaşar mı sektör, bakacağız şu anda.
Eksen.
<laughs> O tarafa doğru ekseni kayar mı toplumun?
Evet.
Ee, inşallah sektöre yeni bir
İnşallah.
İnşallah.
e, kapı açar. Çünkü şu anda e, sektörün yüzde otuzu neredeyse e, dizi sektörünün Netflix'e çalışıyor.
Evet, dijitalde çok yoğun var. Çok teşekkür ediyoruz Ömer Faruk Sorak.
Doğru. Ben teşekkür ederim.
Size kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Yeni yapımlarla inşallah tekrar konuk ederiz size. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Şimdi bu e,
Teşekkür ederim.
Evet.
şey filmiyle ilgili olarak e, Gani Müjde'nin e, bir şeysi vardı.
Buradan
Tweet attı bu yedinci koğuştaki Mucize'nin e,
evet, aday olması
Oscar aday adayı. Yani bu e, aday aday gösteriyorsunuz. Her ülkeden aday gösteriliyor. E, beş yabancı film finale kalıyor. Bugüne kadar Türkiye bu e, beş arasına film e, sokamadı. Hafızam beni yanıltmıyorsa.
giremedi diye.
E, sadece e, Ayla galiba beş arasına girmişti. Onun dışında kolay kolay oraya film sokamıyoruz. Yanılmıyorsam Ayla girmişti, biz e, bu nedenle de gitmiştik.
Geçen yıllarda.
E, işte çekildiği yıl o da e, Türkiye-Kore arasındaki bir e, savaşın,
Evet. Hayat hikayesiydi.
evet e, çok dokunaklı bir hikayeydi.
Evet.
Şimdi e, Gani Müjde'nin, ya ben kalemini çok beğendiğim bir e, senaristtir. Fakat yani bu eleştiri nedeniyle beni acayip şaşırttığını e, söylemeliyim. Diyor ki attığı tweette, RTÜK sayesinde senaristlerin hayal kurması ikinci bir emre kadar yasaklandığı için bu yıl ülkemizi Kore senaryosu temsil edecek. Yani Kore kazanırsa biz de kazanmış olacağız. Şimdi e, sapla saman burada karışıyor. Şimdi sinemada e, Böyle bir RTÜK yok. Yani ağanın eli tutulmaz. İsteyen istediği filmi çekebiliyor.
Evet.
Yasalara aykırı olmadığı süre içerisinde istediğiniz filmi çekersiniz. Ee, sizin bu filmi e, vizyona sokma konusunda da hiçbir engel yok önünüzde. Yani vizyona girmesini ancak e, tıpkı e, birazdan konuşacağımız İki Gözüm Ahmet filmi gibi, yani bir telif sorunu varsa mahkeme buna karışabilir.
Evet. Taraflardan biri istemez.
Aksi takdirde anayasayla sansür yasak olduğu için bir eser yayınlanmadan sansür edilemez.
Evet.
<coughs> Yayınlandıktan sonra bir suç unsuru varsa bir suç unsuru varsa ona e, yargıya gider, yargı gerekeni yapar.
Evet.
Şimdi RTÜK filmlerin içeriğine karışması mümkün olmayan sadece dizileri ya da televizyonda yayınlanan filmleri RTÜK mevzuatına aykırı bir şey varsa ceza kesebilir.
Vizyondakilere karışmaz diyorsun.
Karışamaz. Yani e, film senaryosu yazanların eli serbest.
Evet.
Ama dizi yazanların eli o kadar serbest değil. Çünkü RTÜK'ün e, kestiği cezalar nedeniyle insanlarda belli bir e, hard diskler çalışıyor. Yani e, cinsel istismara ne kadar müdahale edildiği, e, çünkü o e, ekran karşısında her yaş grubundan insanın olduğu, çocukların da erişebildiği saatte yayınlandığı için diziler e, belli bir ahlak kurallarını aşmaması gerekiyor.
Evet. Yani vizyondakiler daha sonra televizyona geçerse o zaman müdahale edebilir. Böyle bir durum var.
O zaman da müdahale etmiyor.
Evet.
Film yayınlanıyor. Film yayınlandıktan sonra e, kanala yayın durdurma ya da para cezası kesiyor.
Gibi.
Başka bir şey. Yani filme bir e, sansür uygulamıyor. Ama ne oluyor? E, o filmi yayınlayan kanal eğer e, başıma bir dert açarım diye düşünüyorsa bazen o sahnelerde biplemeler yapabiliyor. Budur.
Evet.
Yani e, sinemayla RTÜK'ün direkt hiçbir alakası yok.
Şimdi bağlantı.